Eski, yeni. Eski ve yeni kavramları bir nesnenin ne kadar uzun zamandır var olduğunu veya kullanıldığını belirtir. Eski, çok uzun zamandır var olan veya kullanılan anlamına gelir. Örneğin, bir oyuncak uzun zamandır kullanılıyorsa ve yıpranmışsa eski denir. Eski olan nesneler daha önce yapılmış veya üretilmiştir. Yeni ise kısa bir süre önce yapılmış veya alınmış anlamına gelir. Örneğin, yeni alınmış bir elbise veya oyuncak daha hiç kullanılmamış ya da çok az kullanılmıştır. Yeni olan nesneler genellikle daha parlak, temiz ve modern görünür. Eski ve yeni kavramları bir nesnenin yaşını ve kullanım süresini anlamaya yardımcı olur. Örneğin, bir çift eski ayakkabı, bir çift yeni ayakkabı, eski bir otomobil, yeni bir otomobil, eski bir bina, yeni bir bina, eski bir pantolon, yeni bir pantolon. Hey minikler! Bu oyuncaklardan hangileri eski? Peki hangileri yeni? Eski bir okul çantası. Yeni bir okul çantası. Eski bir tişört. Yeni bir tişört. Eski bir fotoğraf makinesi. Yeni bir fotoğraf makinesi. Hoşça kalın.